Ben Adem Hoca. Tüm değerli öğrencilerim, arkadaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda gece 18 Eylül, artık 19 Eylül diyelim. Yeni KPSS'den çıktınız. İptal edilen KPSS yapıldı 18 Eylül'de biliyorsunuz. Ben arkadaşlar çıkmış 7 dil bilgisi sorusunu tekrardan yazdım ve bunları çözdüm. Şimdi sizler arkadaşlar bu 7 çıkmış dil bilgisi sorusunu yine her zamanki gibi öğrencinin gözü ve öğretmenin fulleten bakışı, kısa notlar ve püf noktalarla ayrıntılı anlatacağım arkadaşlar. Yine telif yememek için arkadaşlar bazı kelimelerde ve cümlelerde değişiklik yaptım. Bilginiz olsun arkadaşlar. 7 güzel soru 2022 KPSS lisans genel yetenekteki sorular arkadaşlar. Yine arkadaşlar önce kendimiz çözelim. Lütfen notlar alın. Kısa notlar alın arkadaşlar. Çünkü çıkmış sorular birbirine çok yakın ve genelde benzer sorular geliyor arkadaşlar diyorum. Ve hemen 7 çıkmış dil bilgisi KPSS 2022 soruları çözmeye başlıyorum. Arkadaşlar birinci sorumuz yazım kuralları hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? 3-5 saniyelik soru arkadaşlar. Tam bu videoyu çekmeden önce bir öğrencim bana mesaj atmıştı sosyal medyada. Hocam iki şık yok mu falan, yani çok kolay olabilir ama bazı arkadaşlar da kafa karışıklığı da olabilir. Benim için önemli olan arkadaşlar buradaki püf noktaları, kısa notları sizlere aktarmak. Şimdi soruya baktığımız zaman Gül'ün adının ünlü yazarı Umberto Eco. Arkadaşlar bu bir kitap adı değil mi? Kitap adları büyük yazılır ve kesme işaretle ayrılır. Ad ne olursa olsun, kitabın adı ne olursa. Hocam bu doğru. Hocam kitap adı bu. 1970'li yıllar, evet değil mi? Sayılar, rakamlar kesme işaretle ayrılır. Hemen aklıma şu geldi. Arkadaşlar Li eki biliyorsunuz yapım eki ya. Özel adlarda kesmeli. Mesela İzmirli, Aydınlı, Konyalı gibi. Bunlarda kesme işaretiyle ayrılmaz. Aklıma geldi. Olur ki karıştıran olabilir. İzmirli, Aydınlı, Konyalı falan bunlar da ayrılmaz. Çünkü özel ad ama rakamlarda ayıracağız. Burada sıkıntı yok hocam. Doğru. Hocam bu RAI ne? Ya adam burada belirtmiş. Radyo Audizione Italiana, yani bir İtalyan gazetenin herhalde kısaltmış adı yani. Kısaltma bizdeki ABD, TDK gibi yani. RAI'nin, değil mi? RAI'nin. Ondan dolayı arkadaşlar bu da doğru. Çünkü kısaltma ABD gibi, TDK gibi yani. Bu şekilde algılayacağız sorular. Önde gelen gazetesi. Bir de burada arkadaşlar gazetenin adı ne? Corriere della Sera. Yani buradaki Della küçük dost hocam. Gazetenin orijinal adı bu şekilde olduğundan yine büyük harfle başlamış. Şuradaki Della belki onlardaki edat bağlaç olabilir, bilmiyorum. Ama gazetede olduğundan dolayı büyük harfle yazılır ve kesme işaretle ayrılmış arkadaşlar. Burada hata yok.
Bu ÖSYM çok soruyor arkadaşlar. Yani kurum, kuruluşlar kesme işaretiyle ayrılmaz. Önceden ayrılırdı ama bu kaldırıldı daha sonra. Yani üniversite, lise, ortaokul, bakanlar kurulu, mahkemesi, savcılığı gibi neyse arkadaşlar. Kurum ve kuruluşlar kesme işaretiyle ayrılmaz. Sanırım 2021'de de böyle bir soru gelmişti. Cevap E seçeneği diyorum ve burada anlatmam gereken önemli şeyleri de size anlatmış oldum arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, ikinci sorumuza bakıyoruz. Harika bir soru. Ben bu soruda pek çok özellik söyleyeceğim size arkadaşlar. Basit ama çok önemli özellikler var. İyi dinleyin, ekstradan bilgiler ve notlar aldıracağım sizlere. Hangisinin yazımı yanlış demiş arkadaşlar. Şimdi herkesin çat kapı gittiği bir yerde. Arkadaşlar çat kapı deyim. Yani çat kapı deyim mecazlaşmış yani. Ondan dolayı işte burun kıvırmak gibi, ne bileyim diğer deyimler gibi ayrı yazılır. Hocam burada bir sıkıntı yok, tamam mı? Deyim. Mecazlaşmış deyim hocam. Mahallede fır döndüleriyle oynayan çocuklar. Arkadaşlar fır döndü bir oyun adı. Oyun adları bitişik yazılı. Ama bir de şu var bakın. Hatırlarsanız biraz sonra da göstereceğim ama bir bileşik sözcükte dili geçmiş zaman kipi varsa bitişik yazılır. Mesela dedikodu niye bitişik? Mesela dedikodu kaptı kaçtı, fır döndü. Yani burada böyle bir kuralı da bilelim arkadaşlar. Yani dedikodu, ondan sonra hatta gene biçer döver gibi geniş zaman ve dili geçmiş zaman kipi almış bileşik sözcükler bitişik yazılır. Ondan dolayı fır döndü de bu özellik de var arkadaşlar. Bu da doğru arkadaşlar. Şimdi sevgili gençler, cam göbeği, al beni ve cezbediyor da çok önemli bir şey söyleyeceğim sizlere. Soruyu çözmeden önce bakın hemen sizlere kendi ders notlarımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu ders notlarımı dil bilgisi full tekrar videomun altında toplu ve ayrı ayrı var arkadaşlar, tamam mı? Bunları inşallah en kısa zamanda kitap haline getirmeyi düşünüyorum. Bu sene planlıyorum. Şimdi bakın kendi ders notumda yazım kuralları. Bunu lütfen arkadaşlar indirin, arşivinizde olunsun. Şimdi bakın. Mesela burada bir şey söylemek istiyorum sizlere. O da şu. Cezbetmek kelimesi 2021'de gelmiş. Tamam arkadaşlar. Cezbetmek. Burada nerede var? Şey de vardı. Hemen şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Renk adları. Cam göbeği 2018 TYT çıkmış. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Çıkmış sorular benzer. Hatta aynı kelimeleri sormuşlar. Şimdi burada hemen şunu söylüyorum arkadaşlar, lütfen dikkat edin. Cezbetmek kelimesi bitişik yazılır. Bakın sebebi şu. Mesela kat etmekte kelimenin kökü cezb. C-E-Z-B. Baktım yani Türk Dili Kurumu'na. Ya burada bir Arapça bir ses olayı var. Hani biz mümin deriz ya, mümin. Mesela kat etmek kelimesine TDK sitesinde niye bitişik yazıyor? Kat etmek. Orada hani böyle hemze derler. Kat etmek var. Tamam mı? Mesela halletmek fiili, bileşik fiili neden bitişik arkadaşlar? TDK bakın hal etmek, yani halletmek değil. Hal, tahttan indirmek. Böyle Boğazdan bir gelen bir ses olayı, bir ses olayı var diyelim Arapçada. Ondan dolayı arkadaşlar bunları yazın bakın. Mesela ses düşmesi olanlar bitişik. Tamam, seyretmek, hükmetmek, kastetmek, kaybolmak, bunlar dönü düşmesi olmuş. Bakın bunda çıkmış soruları belirtmiş. Ses türemesi var, reddetmek, affetmek, bu da kolay. Addetmek bakın 2021 TYT'de çıkmış. En zoru şu ses değişimi olan. Mesela defolmak. Defolmak niye bitişik? Def. Yani orada da bir ses olayı var. Ondan bunları yazmanız çok önemli. Men etmek mesela çok kullandığımız bir kelime. Sınavda çıkarsa mesela zorlanabiliriz. Mantığı bu arkadaşlar. Arapça bir ses olayı var. Tamam, ondan dolayı cezbetmek bitişik. Ha, gasp etmek de PB olmuş. Tamam mı? Hamd olmak da TD olmuş. Derc etmek de ÇC olmuş. Ama cezbetmekte hiçbir şey olmamış. Böyle bir ses olayı, boğazlı bir ses olayı var. Tamam. Bir de bu cam göbeği arkadaşlar artık renk adları anlamını yitirdiğinden arkadaşlar bitişik yazılır. Fil dişi, yavru ağzı, bal köpeği, vişne çürüğü gibi bülbül yuvası bakın 2018'de çıkmış yiyecek adları. Bu ders notlarım önemli arkadaşlar. Şimdi bu mantıkta soruya baktığımız zaman hocam cam göbeği rengi duvarıyla diyor. Bu dükkan gerek cam göbeği rengi duvarıyla. Demek hocam buradaki rengi kastediyor. Cam göbeği renk ise anlamını yitirdiğinden dolayı bitişik yazılması lazım. Şimdi cezbediyor. Neden bitişik anlattım biraz önce. Albeni'de şuna dikkat edin sevgili gençler. Albenileriyle bir bileşik sözcükte emir kipi varsa kap kaç, ver kaç, tut kal, albeni gibi kelimeler bitişik yazılır. Yani albeni'nin bitişik yazılma sebebi buradaki emir kipinin olması. Fır döndü işte dili geçmiş zaman kipi olması. Bundan dolayı cevap Ceyhan dedik. Bildiğim çok önemli püf noktaları sizlere de arkadaşlar aktarmış oldum. Evet, üçüncü sorumuz ses olayı sorusu. Parçada hangi ses olayı yoktur demiş arkadaşlar. Okuyarak gidiyoruz. Şair en son kitabında. Hocam kitap kitabı PB olmuş hocam, ünsüz yumuşaması. Bu arada notumuzu alalım. Ünsüz yumuşamasının diğer adı ünsüz değişimi. Tamam arkadaşlar. Erken yaşta hocam yaş da halekesi ş'den dolayı ta olmuş yani. Yeni ünsüz benzeşmesi var. Bunu da not alalım arkadaşlar. Ünsüz benzeşmesinin diğer iki tane daha adı var. Ünsüz uyumu ve ünsüz sertleşmesi. Sınavlarda bu üç kelimeyi aynı anda sorabilirler arkadaşlar. Farklı isimlerle. Karşılaştığı hocam, karşılaştığında aslında ne var çok güzel? Laştığı. Buradaki tık sıfat fiil değil mi? Anası mezar dikilmiş. Bakın sertleşmiş. Dık tık olmuş yani hocam. Ünsüz sertleşmesine bir daha çizgi çektim arkadaşlar. Aynı zamanda sıfat fiildeki K yumuşamış. Ünsüz yumuşamasına bir tane daha tik attım. Çeşitli zorlukları ufacık hocam. Ufak ufacık ünsüz düşmesi var hocam. Oraya aslında bence bunu asıl sormak istemiş olabilir. Kızın yüreğinde hocam yürek yüreği yine yumuşama var hocam. Herkese aktarıyor. Bu arada arkadaşlar aktarıyor kelimesinde bence yine bir sertleşme var. Yani aktarmak işte suyu akmak, akıtmak, aktarmak. Aslında buradaki dar eki şey olmuş.
Aktarmak, aktarmak. Burada da ünsüz sertleşmesi var diyebiliriz. Ama çok da kafanız karışmasın. Zaten ünsüz sertleşmesini bayağı bulduk. Arkadaşlar öyle ki üslup insanları da hemen sarıp sarmalıyor. Sarmalamak, özlemek, izlemek değil mi? Sarmalıyor olmamış, ünlü daralması var arkadaşlar. Ünlü düşmesi yok. Burada bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. O da şu sevgili gençler. Öyle ki kelimesi. Şimdi benim dikkatimi çekti bakın öğretmenin gözüyle. Şimdi öyle, şöyle, böyle kelimelerde hani bazı kaynaklar var ya, o öyle, şu öyle, bu öyle. Burada ünlü düşmesi kabul edilen olabilir. Ünlü aşınması diye ama bu çıkmış soru arkadaşlar. Demek ki soruyu hazırlayan hocamız ya da artık ÖSYM bunu ünlü düşmesi kabul etmemiş. Hani şöyle deseydi mesela arkadaşlar, öyleyse, öyle ise, hani idiymiş ise dolurdu. Şöyleyse, böyle o zaman olurdu ama hani dikkatinizi çekin, bir kenara not alın. Öyle, şöyle, böyle kelimesine bakın. Ünlü düşmesi kabul etmemiş. Ama yine KPSS'de arkadaşlar peki kelimesini ünlü düşmesini kabul etmiş. Peki iyi, peki. Bu da bir kenarda dursun arkadaşlar. Ben onu da burada sizlere aktarmak zorundayım arkadaşlar. Diyorum. Güzel, net bir soruydu. Geçiyorum. Arkadaşlar ögesiz bir sınav olur mu? ÖSYM artık öge sorusunu çok soruyor arkadaşlar. Şimdi öge sıralanışı farklı demiş. Lütfen kendimiz dikkatli bir şekilde çözelim. Şimdi hafif esintiyle çevreye yayılan çiçeklerin kokusu bir Ege kentinin nasıl olabileceğini hatırlattı bana. Hatırlattı hocam yüklem. Hatırlatma işini yapan kim ne? İnsansa kim, insan değilse neye sorarız? Burada hatırlatan ne deriz? Hafif esintiyle çevreye yayılan çiçeklerin kokusu tamamen hocam özne. Burada hafif esintiyle hatırlatmamış. Bak bu da çok önemli bir püf nokta. Bazı sorular var mesela, bu çok kritiktir yani. Hafif esintiyle mi hatırlatmış? Hafif esintiyle mi yayılmış? Hocam hafif esinti sözü beyinin nefesi, eli, yükleme ulaşmıyor. Ondan dolayı o artık öznenin içerisinde bir kelime. Evet, kokusu hatırlattı. Neyi hatırlattı arkadaşlar? Bir Ege kentinin nasıl olabileceğini hocam belirtili nesne diyelim. Kime, bana hocam dolaylı tümleyeç. Birinin bir A'nın ögesi bu şekilde. Hemen Bursa'ya bakalım. Gün gelip de eli ekmek tutan bu genç kişi yardımını esirgememişti. Esirgememişti hocam yüklem. Biricik köy çocuklarından hocam yer tamlayıcısı dolaylı tümleç. Kim esirgememişti hocam? Gün gelip de eli ekmek tutan bu genç kişi hocam özne. Neyi? Yardımını belirtiniz hocam. Bu da doğru. Umarım arkadaşlar okunuyordur. Normalde yazım güzeldir bakın. Şu anda gecenin kaç? 2 çeyrek arkadaşlar. Ondan dolayı böyle yetiştirmek için hızlı hızlı yazmaya çalıştım ama yine de okunuyordur diye düşünüyorum.
C'ye bakalım. Hiç durmadan yazan bu şair sevginin en büyük değer olduğunu anlatacak. Anlatacak yüklem hocam. Tüm insanda dolaylı tümleç. Kim yapacak? Hiç durmadan yazan bu şair. Bakın burada da yine çok önemli bir nokta söylüyor Adem Hoca. Hiç durmadan zarf olamaz. Kafanızdan geçebilir. Hiç durmadan mı anlatıyor? Hiç durmadan yazıyor mu? Yazmak da yüklem değil. Bir kelimenin öge olabilmesi için yüklemle direkt alakalı yüklemden izin alması lazım. Evet. Neyi anlatıyor? Hiç durmadan yazan bu şair sevginin en büyük değer olduğunu hocam belirtili nesne. Bundan dolayı hocam bu da aynı. Yani A, B, C güzel gidiyor. Evet, şöyle farklı kalem alayım. Sabah vakti ufukta beliren gün ışığı yeni bir günün umut ve heyecanını hissettiriyordu. Evet, nereye? Şehrin insanlarına dolaylı tümleç. Hissettiren kim? Sabah vakti mi hissettiriyor? Bakın aynı mantık aslında. Sabah vakti ufukta beliren gün ışığı hocam. Özne bu söz öbeği ayrılmaz. Çünkü sabah vakti beliriyor, hissettirmiyor. Neyi? Yeni bir günün umut ve heyecanını belirti nesne. Demek ki cevap E seçeneği bak. Vallahi adam gitmiş E'ye koymuş ya. Yapacak ya bu. Bakalım şimdi. Babasının kendisine verdiği öğütleri dikkatle dinleyen çocuk. Hocam şurası özne değil mi ya? Ayıramam ki bunu yani. Çıkarmazdı. Asla. Abo. Asla. Kat'a. Yani mutlaka, kesinlikle. Hocam bu zarf tamlayıcı. Hatta bu durum zarfı yani. Kimi onları nesne, nereden aklından hocam dolaylı tümleç. E farklı arkadaşlar, tamam mı? Çünkü yüklemden önce nesne yok. Yüklemden sonra var. Bir de zarf tamlayıcısı var orada. Dolaylı tümleç sonunda. Burada önemli püf noktaları da sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Beşinci sorumuz sıfat fiil. Hangisinde sıfat fiil anası mezar dikecekmiş yokmuş hocam? Annemin bir yazara fazlasıyla, buradaki yazar arkadaşa kalıplaşmış isim fiil değil. Aklıma geldi, tokatladım geçtim. Fazlası yetecek bir kitaplık bir kütüphanesi vardı. 1000 kitaplık. Arkadaşlar çok güzel bir özellik var. Yetmek fiili ecek ekini alarak gitmiş kitaplığı dövmüş. İşte sıfat fiil bu arkadaşlar. Yani yetecek 1000 kitaplık bir kütüphane. Yani gitmiş kütüphaneye kitaplığı nitelemiş. Ondan dolayı hocam yetmek fiil. Şöyle deseydi bu para bana çok yetecek. O nedir? Zaman ekidir. Hemen notumuzu alalım arkadaşlar şuraya. Zaman ekleri arkadaşlar fiilimsi olamaz. Bunu çok anlattım yani. Türkçe'de 23 tane fiilimsi eki var. Özellikle sıfat fiillerde mezar ecekmiş var ya. Bunlar yüklemse ki peki yüklem değilse sıfat fiildir. Aman dikkat. Buradaki yetecek kelimesi hocam sıfat fiil. Çünkü yetecek 1000 kitaplık bir kütüphane. Kütüphaneyi niteliyor. Tamam hocam, bir de var.
Burada bulunan kitaplar hocam. Bulunan an. Bak yine bulunmak fiili anı almış, ismini nitelemiş hocam. Okumamıştım da bakın not alalım yani. Yeni öğrendiğimiz önemli şeyleri not alalım arkadaşlar. Mişli geçmiş zaman eki, zaman ekleri fiilimsi değildir. Mişli geçmiş zaman eki. Buradaki bulunanda da var hocam. 3'e bakalım. Bazen bir gün sen de büyük bir kütüphaneye sahip olacaksın. Yüklem, zaman eki. Derdim, yüklem. Yok hocam. Yani burada nerede hata yapabilirsiniz belki düşünüyorum. Yani olacaksın der. Bunlar zaten zaman eki. Biraz önce bahsettim hocam. 3 ya. 3'te yok. 4'e bakalım. Hepsini tek tek tanır. Tanır yüklem. Kolay okunur kitap. Aa bak bak. Kolay okunur kitapları bilirdim. Yani şöylesiydi. Bu kitaplar çok kolay okunur. Yüklem zaman eki. Ama kolay okunur kitap. Burada yüklem bilirdim. Buradaki okunur arkadaşlar sıfat fiil. Yani o kadar çok anlattım ki bu mevzuyu. Bakın yine sınavda karşımıza çıktı önemli püf nokta olarak arkadaşlar. 5'e bakalım. Uzaktan baktığımda pardon. Uzaktan bak. Buradaki tık var ya zarf fiil ha. Uzaktan baktığımda. Ne zaman uzaktan baktığımda hocam bu zarf fiil. Annemin kütüphanesi bana bütün dünyanın İzmir'den baktığımız küçük. Baktığımız. Buradaki tık sıfat fiil. Resim gibi gelirdi. Gelirdi zamanı. Aslında var ya 5'te de çok şey ya. Güzel yani. Yani bunu lütfen not alalım. Mesela şöyle diyeyim. Geldiğinde ben yoktum. Bak şu anda böyle özel ders yapıyoruz. Rahat rahat. Acelemiz yok arkadaşlar. Adem Hoca farkı burada. Yavaş yavaş. Bilgilerimi aktarıyorum sizlere. En iyi üslupla, samimiyetimle. Bakın şunu not alalım. Geldiğimizde siz yoktunuz. Geldiğimizde dık orada sıfat fiil değil. Diğimizde zarf fiil olur. Ama senin geldiğini bakın işte geldiğimiz gün. Ha bak geldiğimiz gün sıfat fiil. Geldiğimizde zarf fiil. Tamam mı? Bu da önemli bir püf nokta arkadaşlar. Baktığımız küçük bir resim. Hocam resmi nitelediğinden sıfat fiil. Cevap Ceyhan diyorum. Önemli püf noktaları sizlere aktardım. Altıncı sorumuz söz grubu. Arkadaşlar bu söz grubu da çok önemli. Yani edat grubu, zarf fiil grubu, zarf, sıfat fiil grubu, isim tamlaması. Bunlar hepsi arkadaşlar bir grup. Burada mantığımız şu arkadaşlar. Zarf fiili bulacağız. Sağındaki ve solundaki kelimelerle bir öbek, bir söz grubu oluşturması lazım. Bu kadar yani. Edatı bulacağım. Edatı. Zaten edat tek başına çok kullanılmaz. Genelde sırtını bir önceki kelimeye devam. İşte cennet gibi vatan, melek gibi kadın. Yani edat bir söz ebeği olacak. Buna bakacağız. Mantık bu. Unutulmaz yazar Jack London'ın kahramanı Martine'den. Arkadaşlar şimdi nasıl yazar? Unutulmaz yazardaki sıfat fiil değil mi? Bir defa hocam sıfat fiil nasıl yazar? Unutulmaz yazar. Hocam buradaki mazeki sıfat fiil yazara dokunmuş. Ayıramazsın ki bunu. Yani burada hem sıfat tanımlaması var, Hem sıfat fiil grubu var. Tamam mı arkadaşlar? Unutulmaz yazar. Hocam sıfat fiil yazara toslamış. Tamlama. Hem sıfat tamlaması hem de sıfat fiil grubu. Jack London'ın kahramanı hocam. Jack London'ın kahramanı nedir bu arkadaşlar? Belirtili isim tamlaması. Bu arada bu kitap okumayanları şiddetle tavsiye ediyorum. Yani benim en sevdiğim işte Sefiller, ikincisi de Martin Eden eseri. Harika bir kitap, okumanızı tavsiye ederim. Martin Eden. Arkadaşlar isim tamlaması var hocam. İnsanları karşısına alıp çeyrek saat konuştuğunda hocam bak dığında zarf fiil. Alıp da zarf fiil. İki tane zarf fiil hocam. Oho burada şey yapmış yani. Söze bir oluşum. İnsanları karşısına alıp çeyrek saat konuştuğunda bak şurası mesela ögeleri ayırdığında zarf tümleci olur. Yani ayıramazsın. Ondan dolayı zarf fiil grubu var. Onlara tüm gerçeği söyleyebileceğini, onları ardından sürükleyerek dünyayı değiştirebileceğini. Yani burada şey var. Hocam parçada edat yok arkadaşlar. Ben mi yanlış gördüm? Var mı parçada ilgek gibi kadar için üzere, e göre, den başka? Bir defa parçada edat yok ya. Bu kadar kolay yani. Var mı edat? Tüm gerçeği belgisiz sıfat. Yani yok hocam. Edat yok ki edat. Ama bir de şu edat olsa zaten edat grubu yani %99 olurdu. Evet, çok kolay bir soru arkadaşlar. Geçiyorum. Son soruyu çözmeden önce arkadaşlar bugün sınavdan çıktınız. Çok güzel yorumlarınız var. Gerçekten bu beni çok mutlu ediyor. Böyle başarınızda başarı katmak, sizin sevginizi, duanızı, teşekkürünüzü almak çok önemli arkadaşlar. Bu seriyi önemsiyorum arkadaşlar. KPSS çıkmış sorular arkadaşlar. Hem paragraf var hem de dil bilgisi var. Ama baştan söyleyeyim yine tekrar hatırlatıyorum yani. Çıkmış sorularda değişiklikler yapıyorum. Tamam mı? Telif yememek için, ceza almamak için onu söyleyeyim arkadaşlar. Bu da ciddi bir emek yani gerçekten. Dakikalarımı verdim. Tekrar yazmak, kelimeleri değiştirmek, anlamı bozmamak. Bundan dolayı beğenmenizi, yorum yapmanızı, kaydetmenizi bekliyorum arkadaşlar sizlerden. Şimdi 7. sorumuz sözcük türleri sorusu. Her sene türlerden soru gelir. Yine bir karma sözcük türleri. Aydın bir ressamın paleti kadar renklidir. Arkadaşlar bak burada hemen aklıma şu geldi. Kadar tek başına her zaman her yerde edattır. İstisnası yok. Gibi, hatta şu kelimeleri yazın yani. Gibi, kadar, için, üzere, sadece. Mesela bu kelimeler her zaman edattır. Gibi, kadar, için, üzere, sadece. Bunu ÖSYM çok soruyor. Kadar edat. Tamam arkadaşlar. Şimdi burada kafanızı karıştırmak istiyorum. Bakın önemli bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar kadarın altını çizmiş edat ama Şimdi bir ressamın paleti, yani şunun altını çizseydi arkadaşlar miktar zarfı olurdu. Yani tamam mı yani? Yani işte ne diyelim, aslan kadar güçlüdür. Bakın aslan kadar güçlüdür. Lütfen notumuzu alalım. Kadar edat. Peki aslan kadar ne? Miktar zarfı, zarf. Ne kadar güçlü. Çünkü oradaki renklidir kelimesi arkadaşlar adlaşmış sıfattır bu. Adlaşmış sıfat. Tamam mı? Mesela gibi yani bunu not alın arkadaşlar, işimize yarar. Tamam mı? Kadar edattır. Ama bütününe baktığımız zaman hocam işte aslan kadar cesaretlidir. Yani nedir o? Miktar zarfı olur. Bilelim. Bulutlar da ovayı rengarenk boyar hocam. Nasıl boyar? Ya zarf hocam. Zarf yani değil mi? Bundan dolayı yani bir defa bu edat olduğundan dolayı şunları eliyorum arkadaşlar. Değil mi? Edat olacak. Zarf hocam. Zarf bu. Bu cümbüşün içinde kendini ovaya atar. Hocam cümbüş, bu cümbüş işaret sıfatı, zamir değil hocam. Sıfat ismi dövmüş. Ya kendine kelimesi tek başına her zaman her yerde dönüşlük zamiridir. ÖSYM'de bu kendini çok zor arkadaşlar. Kuşlar, ağaçlar, dağlar çağırır. Kendine dönüşlük zamiri A seçeneği dedik arkadaşlar. Evet, 7 soruda 2022 KPSS Türkçe sorularını ayrıntılı çözdüm arkadaşlar. Umarım faydası olmuştur. Önemli şeyleri sizlere aktarmaya çalıştım. Yine bu tarz videolara devam edeceğim arkadaşlar. Hem KPSS hem de dil bilgisi paragraf sorularını çözmeye devam edeceğim. Tekrardan geçmiş olsun. Başarılar diliyorum. Adem Hoca her zaman yanınızda, sizleri seviyor ve sizlere değer veriyor. Görüşmek üzere.